Atatürk olmasaydı adın Agop olurdu diyen Agoplara söylüyorum. Lan çakallar. Gördünüz mü gemilerin isimlerini? İşte siz olsaydınız bunların ismi böyle olmaz. Bunları yapamazdınız gerçi, siz bunların hayalini bile kuramazdınız da çakal Kemalistler. Sizden bir şey olmaz da. Velev ki iki tane kayık yapsaydınız. Ulan siz adınızı koyardınız Konstantinopolis diye. Çakallar siz.
Gazi Mustafa Kemal'in emaneti TCG Savarona'da geçit törenimizde ilk kez yerini aldı. Sevgili gençler, bakınız Savarona yıllarca kaderine terk edilmişti. Genç Cumhuriyetimizin bir dönemine tanıklık eden bu yat maalesef bir ara, edep ederek söylüyorum, kumarhane olarak da kullanılmıştı.
Savarona'nın orada ne işi var diyor şerefsiz Kemalist. Ulan sen kumarhane yaptın o gemide. Seks partileri yaptınız lan. Adam aldı gemiye. İzzeti nefsini şerefini geri verdi. Orduya dahil etti. Senin kumarhane yaptığın Kemalist çakal. Savarona'nın ne işi var orada Atatürk'ün gemisi? Sen Atatürkçüysen bundan gurur duyman lazım. Ne biçim Atatürkçüsün sen? Nasıl Türksünüz lan siz? Nasıl bu memleketin evladısınız ya? Ne biçim serserilersiniz? Kim sizin zihninizi istimlak etti? Leş gibi müstemleke adamlarsınız ya.